A B D ve Avrupa, Çin'in F otuz beş savaş uçağının çok önemli bilgisayar yazılımlarını ele geçirdiği iddiasıyla çalkalanıyor. Güvenlik zaafının Türkiye'ye verilmeyen uçağın dört üreticiden biri olan Lockheed Martin firmasının ya da alt iş üstlenicisinin bir hatasından doğduğu sanılıyor. Savaş uçağının tüm bilgileri bilgisayar korsanlarının eline geçmiş durumda ve sızıntının boyutu tam olarak belli değil. Üreticiler yazılımlar üzerinde yeniden çalışmaya başlarken bu durum uçağın maliyetini daha da arttıracak. İngiliz ordusu ve İsviçre bu konuda gerekli adımları atmaya başladı. İngiltere güvenlik açığını doğrularken sırların ne zaman çalındığı, sistemlerde ne kadar derinlere erişilebildiği tam olarak bilinmediği için birçok programın yeniden yazılımı yapıldığı açıklamasında bulundu. Lockheed Martin'in siber saldırılara karşı iyi korunduğu ancak alt yükleniciler için aynı şeyin söylenemeyeceği belirtiliyor. İsviçre ve İngiliz medyası konuyu ayrıntılı olarak işliyor. Lockheed Martin de bu sızıntı bizden olamaz açıklaması yapıyor. Bu gelişmelerden sonra F otuz beşi üreten dört şirket İsviçre'ye yeni yazılım programları ile donatılmış yeni nesil uçaklardan satmak için teklif hazırlıyor. Yeni nesil F otuz beş savaş uçakları birçok ülkenin katılımıyla yapılıyor. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.